Serkan Çavuş kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili çiçek dostları. Karşınızda yeni bir menekşe köklendirme videosuyla beraberim. Birkaç ay önce bu şekilde menekşe yapraklarını bir şişeye koymuştum. Su dolu bir şişeye ve birkaç ayda bu şekilde köklendiler. Hatta yaprak bile verdiler. Görmüş olduğunuz gibi toprağa ekmekte biraz geç kaldım. O yüzden bu şekildeler. Şimdi bu menekşeleri toprağa dikeceğim. Üçü birbirinden ayrılmıyor, bu ayrılıyor. O yüzden ilk aşamada üçünü aynı toprağa dikeceğim. Bu şekilde 4 adet toprak hazırlamıştım. Fakat ayrılmadığı için üçünü aynı yere dikeceğim. Bu şekilde hemen yeni bir toprak hazırladım. Şimdi bir aparat yardımıyla ortasına çukur açıyorum. Ben şimdilik normal bir toprak kullanacağım. Siz isterseniz direkt menekşe toprağında da ekim yapabilirsiniz. Şöyle kökleri içeride kalacak şekilde, yaprakları biraz yukarıda kalacak biçimde dikiyoruz. Zaten zaman geçtikçe kökler dibe inecektir. Etrafına da toprak dökelim. Şurada bir tane küçük yaprağımız var. Bunu da dikelim. Bu küçük yaprağın bile kendi yaprağı çıkmış. Şu şekilde. Ve tabii ki can suyu verelim. Arkadaşlar, yapraklarınızı köklendirdiğiniz suyu sakın dökmeyin. Çünkü bu suda menekşelerin köklendiği hormon gizli. Bu suyu diktikten sonra toprağa dökerseniz topraktaki köklerin daha kolay güçlenmesini ve toprağın altına ilerlemesini sağlayabilirsiniz. Bu şekilde tüm toprağı ıslanacak şekilde suladım. Umarım yapraklar canlanır. Dikmekte biraz geç kaldım. Ama bakalım. Bu tarz videoların devamına gelmesini istiyorsanız ve beni desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.